Visca. Tek top Emre Belözoğlu. Adebayor bu kez sağ kanatta. Emmanuel Adebayor. Şimdi Emre Belözoğlu. Emre vuruyor. Volkan dokunamadı, gol! Emre Belözoğlu'nun golü. Medipol Başakşehir 1-0 önde.
Yağmur sonucu ıslaklaşan, kayganlaşan yerden dolayı Volkan topun böyle yükselmesini beklemiyordu.
Volkan Babacan ellerinin arasından kaçırdı topu. Emre Belözoğlu golden sonra sevinmedi, hatta arkadaşlarına da
Volkan. Çok abartılı sevinmeyin.
abartmayın dercesine bir hareket yaptı.
Evet.
Görebildiğimiz kadarıyla işte Emre böyle vuruyor. Üzerine de gelmiş Volkan Demirel'in ama yağmurun azizliği de var. Topta kaygan. Kaleciler için tehlikeli havalar bunlar.
Bu havalar aynen öyle.
Volkan Demirel topu karşılayamıyor. Bir kaleci için büyük şanssızlık. 42. dakika. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Emre ve Volkan. Hasan Ali'den Robin van Persie'ye. Şimdi Lens. Ceza sahasında Musa Sow var, ona doğru. Bir vuruş ve gol! Musa Sow! Asist Lens'ten, gol Musa Sow'dan. Durdu durdu, golü buldu Musa Sow.
Son dakikalarda bizim eleştirdiğimiz iki oyuncu, Lens müthiş bir orta yaptı. Musa Sow ön direkte çok iyi bir koşu ve tamamlayıcılık. Fenerbahçe aradığı golü 70. dakikada, 71. dakikada bulmuş oldu.
Musa Sow'un golü. Maçın durgun isimlerinden biriydi Musa Sow. Lens'in adrese teslim ortasında bitirici vuruşu yaptı ve skora dengeyi getirdi. İşte Lens en iyi yaptığı işlerden biri bu.
Müthiş.
Kavisli muz ortalar.
Hiç bakmadan kaleciyle rakip defansın arasına kesilen bir top. Orada asıl önemlisi Musa Sow'un rakipten, Bekir'den kurtulması ve bu vuruşu yapmış olması tabii ki.
42 Emre Belözoğlu, 71 Musa Sow. Bir birlik beraberlik var şimdi Kadıköy'de. Samuel Holmen'le 2-1'i yakaladı. Medipol Başakşehir 86. dakikada. Yani gol adeta geliyorum dedi.
Tamamen belli etti yani. Ne topu ayağında tutabildi Fenerbahçe ne de çıkabildi. Dolayısıyla kendi ceza alanının önünde çok etkili bir savunma da yapmadılar. Başakşehir yine oynadı. Az önce Cengiz'le bir atak geliştirmişlerdi. Hemen bir dakika sonrasında Fenerbahçe takımı topu tutabilmeliydi. Önde gelen topu ileriye vurmaya başladı ve o her vurdukları top atak olarak geri döndü ve hazırlanış bakımından
Samuel Holmen'le 2-1'i yakaladı. Medipol Başakşehir 86. dakikada. Yani gol adeta geliyorum dedi.
Tamamen belli etti yani. Ne topu ayağında tutabildi Fenerbahçe ne de çıkabildi. Dolayısıyla kendi ceza alanının önünde çok etkili bir savunma da yapmadılar. Başakşehir yine oynadı. Az önce Cengiz'le bir atak geliştirmişlerdi. Hemen bir dakika sonrasında Fenerbahçe takımı topu tutabilmeliydi. Önde gelen topu ileriye vurmaya başladı ve o her vurdukları top atak olarak geri döndü ve hazırlanış bakımı
Bölümünde Halil Umut Meler işaretini verdi. Emre vurdu. Volkan'la top ters köşelere gitti. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Musa Sow ve Volkan Babacan. Musa Sow vurdu. Volkan Babacan'ın müdahalesine işaret verildi. Visca topun üzerine geliyor. Visca vurdu Volkan. Edin Visca vurdu, Volkan çıkarttı. Simon Kea ve Volkan Babacan. Simon Kea topu ağlara yolladı. Denge bu kez Fenerbahçe lehine bozuldu. Volkan Demirel kalede. Mustafa geliyor. Vurdu ve topu ağlara yolladı. 2-2 oldu. İşaretini verdi Halil Umut Meler. Joseph de Souza topun üzerine doğru geliyor. Joseph vurdu, topu ağlara yolladı. Önce de işaret verildi. Volkan Demirel kalede. Epureanu vurdu ve topu ağlara yolladı. İşaret verildi. Mehmet Topal dışarı yolladı topu. Volkan Demirel. Emmanuel Adebayor. Adebayor vurdu ve 4-3 öne geçirdi. Medipol Meler işaretini verdi. Lens vurdu, topu ağlara yolladı. Biraz bozuldu açıkçası Başakşehir cephesi. Cengiz Ünder de topun gerisinde. İşaret verildi. Volkan ve Volkan, o Volkanlardan Volkan işaret geldi.
çok rahat attı. Evet.
Samuel Holmen vurdu ve topu ağlara yolladı. Roman Neustadter çok rahat bir penaltı vuruşu kullandı.
Çok rahat attı.
Var. Penaltı vuruşlarında Napoleoni. Napoleoni direğe nişanladı. Napoleoni direğe nişanladı. Volkan Babacan dikkatli. Martin Skrtel, Volkan. Volkan. Kalede Volkan Demirel. Atama topun gerisinde. Atama vurdu, topu ağlara yolladı. Önde Medipol Başakşehir. Volkan Babacan dikkatli, işaret geldi. Hasan Ali Kaldırım vurdu, topu ağlara yolladı. Volkan Babacan ve Volkan Demirel karşı karşıyalar. Volkan Demirel ve top direkten geri geliyor. Volkan. Ama Volkan Babacan var kalede. Volkan Demirel topun üzerine geldi, vurdu dışarıya.
Emre Belözoğlu. Emre vurdu, topu ağlara yolluyor. Can kalede. İşaret geldi. Musa Sow topu ağlara yolluyor. Beraberlik. Holmen topun gerisinde. Volkan kalede. Holmen vurdu, bir kez daha öne geçirdi. Topun üzerine geldi. Keya çok sert ve düzgün vurdu. Ayor topun gerisinde. Volkan Demirel dikkatli. Adebayor vurdu ve topu ağlara yolladı. Adebayor topun gerisinde, işaret geldi. Josef de Souza, Volkan Babacan, Josef dışarı vuruyor.